Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Lara Su. Bugün sizlerle birlikte köpeğim Gece'yi çipletmeye, aşılatmaya ve pasaportunu almaya gidiyoruz. Kendisi neredeyse 2 aya yakındır bizde ama çipletmeye bir türlü götüremedim. Arkadaşlar biz normalde ilk başta Gece'yi çipletmeye götürecektik ama ilk başta benim dizim için hastaneye gidiyoruz. Çünkü bizim hemen evin yakında Parkayat diye bir tane özel hastane var. Orada 2.30'da randevu varmış. Zaten 2'ye 10 var. Şimdi gideceğiz oraya. Gece de yetişirse bugün geceye götüreceğiz. Yetişmezse yarından sonra. Çünkü yarın 1 Mayıs. Resmi tatil zaten. O şekilde şimdi işte gideceğiz yani. Burada da annem var. Artık bıktı benim bu dizi olaylarımdan. <laughs> YouTube'a koyacaktım bu arada bunu, haberin olsun. Bu da benim oğlum. Bu da benim gecem. Gece. Oğlum. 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 <laughs> Arkadaşlar üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Daha kalın bir yelek aldım çünkü Kütahya'nın hava şartları benim ince bir yelekle çıkmama izin vermedi. <laughs> Ne yapıyor ben?
Oh my.
<laughs> Emin misin?
Evet. Al.
<laughs> Teşekkür ederim.
Anahtarımı alayım. Çantamızı da vereyim.
<laughs> Ay mal ya.
Kime diyorsun onu?
Sana.
Kendi diyen kendi olur.
Tatlı olduğun için diyorum. Arkadaşlar biz geldik hastaneye. Ya gireceğiz şimdi. Annem şurada telefonla konuşuyor. Bilmiyorum, çok streslendim. Çünkü 2023'te yaşadığım şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Çünkü 2023 yılında ben değneksiz falan yürüyemiyordum. <sighs> Göreceğiz, bakacağız. Arkadaşlar biz geldik, bekliyoruz. 850 lira. Sadece kayıta değil mi? Sadece kayıta 850 lira verdim. Bakalım MR falan isterlerse en az 3000 gidecek büyük ihtimal. Bu şekilde 850 lira. Devlet çok ileri zamana veriyor. Randevuları yoksa devlete gidiyorum hep ben yani. Arkadaşlar şimdi MR'a şey yaptık. 1750 lira verdim. Kime soracaktık? İleride herhalde. 1750 lira MR verdim ya. 1750. Arkadaşlar biz şimdi çıktık çünkü 17.15'e verildi benim MR randevum bugün.
Saat zaten daha 3'e 20 var. Ondan dolayı eve gidiyoruz. Allah'tan ev yakın yani. Hani bir 15 dakika yürüme mesafesinde evle hastane. Gidiyoruz. Yani arkadaşlar devlette randevu bulsam yemin ediyorum özel hastaneye gelmezdim. 1750 lira MR, 850 lira
Muayene ücreti.
muayene ücreti ve benim sigortam olmasına rağmen yani bu fiyatlar. Hani bunları söylüyorum çünkü hani özel hastaneye gidecek birileri vardır, bilmiyordur. Belki bu video karşısına çıkar, hani bilgilensin diye söylüyorum. Bu arada geceyi biz bugün götürmemiz imkansız. Zaten hava da bir karardı, yağmur yağacak gibi falan. Artık yarından sonra cuma günü falan götürürüm geceye. Doktor böyle işte ameliyat ederim falan dedi. Dizinde kapandı falan, sıkıntı var falan dedi. Benim önceki röntgenlerime, MR'larıma falan baktı. Hemen menisküsün yırtık falan dedi. Ama ben menisküsümün yırtık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yırtık olduğu zaman ben bu kadar böyle rahat yürüyemiyordum.
Diz kapağın havada diyor. Diz kapağın havada olsa senin bunca zamandır ağrı olmaz mı? Havada nasıl oluyor yani?
İşte bilmiyoruz. Yani MR'da belli olacak. Allah'tan
Hemen hastaneye
şeye düşüyor. Devlete e-nabıza düşüyor değil mi?
düşer herhalde.
Düşüyor. Yani düşerse biz kendimize zaten neyin ne olduğunu biliriz hani. Bilmiyorum yani doktor hemen ameliyat falan dedi. Sanmıyorum yani bu hani benim gittiğim hastane için demiyorum ama genel olarak özel hastanelerde hemen ameliyat yapalım işte para alalım, yüklü para alalım falan böyle kafasındalar. Ama ameliyat falan derse doktor kabul etmeyeceğim bu arada. Gerekirse devlete falan da giderim yani. Çünkü diz bu, anlatabildim mi? Hani farklı yerlerin kurtuluş olur da diz yani hani yürüyememe ihtimallerimi de düşünmem gerekiyor. Ondan dolayı hemen ameliyat, o hemen kabul falan gibi bir şey yok. Annem de benim gibi düşünüyor zaten. Arkadaşlar biz şimdi hastaneye yakın bir yerde oturuyoruz. Bizim annemle sürekli böyle poğaça, börek, pide, ekmek falan aldığımız bir tane fırın var aşağı mahallemizde. Orada şimdi oturuyoruz. Bir şeyler falan yiyeceğiz. İşte pide, poğaça falan yiyeceğiz. Bu şekilde ortam. Konuşsana. Vişne içecek.
Fotoğraf sandım.
Vişne içecek.
Değdirme masaya.
Ben peyniri yemem. Sen kıymalı yiyeceksen al.
Ha yok o zaman sen şey yap. Ben yerim valla.
Ben peyniri sevmem.
Ne de olsa bizim bir tarafımız ılgınlı.
<laughs> Doğru.
Oradan alışkanlık ha.
Ne? Peyniri mi?
Amcam yaptırırdı.
Hı. Ilgın da kıymalı olmuyor mu daha güzel?
Olur. Peyniri de yaptırıyor. Deden sever ya.
Hı, gerçi doğru.
Arkadaşlar biz geceyle bayağı ilgilendik. Etrafı falan bir sildik, süpürdük gecenin kaldığı yerleri. Saat şu anda 4.30. Benim 5'i çeyrek geçe neredeyse işte 45 dakika gibi bir dakikam kaldı. Hatta yakın olduğu için hani 10 dakika kala çıksam yetişirim yani. Ondan dolayı. Şimdi evde geldik. Bir yarım saat oturup dinleneceğim. Arkadaşlar bizim 15 dakikamız kaldı. Şimdi çıkıyoruz.
İnsanda acıma olur. Bu ne?
<laughs> Gece. Benim köpüşüm.
Gündüz.
Çok komikti anneciğim.
Uşağım, uşağın çok pis yapay.
<laughs>
Geç geç. Kendi sıfatından kaçay.
Gece. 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 Alo.
Gece seni...
Arkadaşlar biz geldik. 5 dakika var. Otobüse atladık Allah'tan hemen.
Eksi birinci kat. Minus first floor.
Mine's first card. Şey başlattı. Arkadaşlar biz çıktık. Yani videoya çektim dizimin halini ama pek de bir şey anlamadım yani hani. Doğal olarak doktor olmadığım için. Sonuçlar artık normalde hemen çıkıyor. Sonuçlar ama doktor bey olmadığı için yarına kalacak artık. Yarın da 1 Mayıs. Ben videoyu paylaşırım ya büyük ihtimal. Yani sonuçları da yorumlara yazarım. Ha, bu videonun yorumuna yazarım yarın sonuçları. O şekilde şimdi eve gidiyoruz. Ama dizimde bir kayma olduğunu, dizimin çıktığını falan düşünmüyorum açıkçası. Hani yine büyük ihtimalle bir tık zorladım ve ödem topluyor. Ama bu ödem niye bu kadar sürekli topluyor? Ve onun cevabını almak istiyorum. Ama doktor bey ısrarla bunun cevabını vermektense yırtık olduğunu söylüyor. Yırtık 2023'te oldu. Yani başka bir şey söylemeyeceğim.
Doktor diz kapağının havada olduğunu düşünüyor.
Öyle bir şey yok bu arada. Diz kapaklarının ikisi de şey. Öyle bir şey olsa sizce ben yürüyebilir miyim veya dans edebilir miyim yani hani. Gece. Gece gel. Arkadaşlar biz eve geldik. Ben bu videoyu şimdi kapatıyorum çünkü artık çekebileceğim veya söyleyebileceğim bir şey yok. Yarın artık hani dizi sonucum belli olacak, MR sonucum belli olacak. Umarım kötü bir sonuç çıkmaz. Çünkü 2023 yılından beri ben dizimle uğraşan bir insanım maalesef ki. Yani inşallah kötü sonuçlar çıkmaz. Çünkü aynı şeyleri, aynı fizik tedavi işlemlerini, yani yaşadığım o mental ve fiziksel olarak zorlukları tekrar yaşamak açıkçası istemiyorum. Yani olursa da Allah'ın takdiri diyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Hani Allah yapıyorsa vardır bir bildiği diyeceğim. Artık bir şey diyemiyorum bu konu hakkında. Ben şimdi burada videoyu bitiriyorum ama yakın bir zamanda, yarın değil ama öbürsü gün çok güzel bir video ve çok güzel bir planla karşınıza geleceğim.
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Instagram ve TikTok hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar daha YouTube'a yeni yeni alışıyorum. Ondan dolayı kamera açısını, editleri, bunların hepsini yavaş yavaş öğreneceğim. Editlerim kötü olabilir, kamera açılarım kötü olabilir ki kötü de zaten. Ben de bunun farkındayım ama video editlemeyi, güzel videoya çekmeyi, bunların hepsini yavaş yavaş öğreneceğim. Umarım siz de sabırla beni beklersiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.